Merhaba arkadaşlar, ben Halil Hoca. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı L G S tercih başvurularının dört Temmuz Pazartesi günü başlayacağını söyledi. MEB'in kendi sitesinde, yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendi sitesinde bu habere ulaşabilirsiniz. Tabii bu arada neler öğrendik? Bir, yüzdelik dilimlerimizi öğrendik. Türkiye geneli yüzdelik dilimlerimizi, e, il geneli yüzdelik dilimlerimizi öğrendik. Şimdi Türkiye genel yüzdelik dilimler neye yarıyor arkadaşlar? Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklamış olduğu okulların iki bin yirmi bir e, sonundaki e, en son aldığı öğrencinin yüzdelik dilimi aslında Türkiye geneline göre verilmiş olan yüzdelik dilimler. Onun için orası önemli. Biz yüzdelik dilimlerimizden yola çıkarak tahminen hangi okulları kazanacağımızı anlayabiliyoruz aslında. Tahmin edebiliyoruz daha doğrusu. Şimdi dört Temmuz Pazartesi günü tercihler başlıyor. Hangi güne kadar? Araya bayram tatili gireceği için nereye kadar devam edecek arkadaşlar? yirmi Temmuz iki bin yirmi iki saat on yediye kadar sürecek. Burada tercihlerle ilgili, tercihlerin nasıl yapılacağına dair kılavuz da yayınladı arkadaşlar. Ona ayrıca değineceğiz. Çünkü onunla ilgili halen vaktimiz var. Ona ayrıca bakacağız. Fakat özellikle bakmak istediğimiz yer neresi arkadaşlar? Yine MEB'in sitesinde arkadaşlar hemen haberin devamında okulların yüzdelik dilimleri açıklandı. Tabi bu yüzdelik dilimler bizim için önemli. Niçin önemli arkadaşlar? Şimdi bu yüzdelik dilimlere baktığınız zaman e, tahmin olarak nereyi kazanacağımızı artık anlayabiliyoruz demiştim zaten. Şimdi ben genel bir liste çıkarmıştım. Hemen ona bakalım. Şimdi arkadaşlar ben puan sırasına göre, yani yüzdelik dilimine göre iki bin bir iki bin yirmi bir yılına göre en düşük yüzdelik okullardan başlayarak sıraladık. Mesela Galatasaray Üniversitesi, Galatasaray Lisesi yüz öğrenci alıyor. İşte yüzde sıfır virgül sıfır beş ile öğrenci alıyor arkadaşlar. İşte daha sonra İstanbul Erkek Lisesi geliyor. Sonra Ankara Fen Lisesi, Kabataş Erkek Lisesi. Tabi bunlardan e, Almanca olan şu an üstte. Daha sonra İngilizcesi. Yine devamında İzmir Fen Lisesi sıfır on beş ile almış bakın. E, Atatürk Fen Lisesi sıfır on dokuz ile almış. Geçen seneki taban puanlarını söylüyorum ben arkadaşlar. Ee, yine İstanbul'daki Çapa Fen sıfır nokta üç ile almış ve bu sırayla devam ediyor. Yani Türkiye'deki ilk on okula baktığınız zaman Cağaloğlu, Anadolu, Almanca, sonra Tofaş Fen Lisesi Bursa'daki ve Adana Seyhan'daki Fen Lisesi olarak devam ediyor arkadaşlar. Şimdi ben şuna da bakacağım. Şimdi siz bunların tamamını nereden bulabilirsiniz? Sitenin kendi içerisinde bakın, burada tercih rehberi için tıkladığınız zaman orada önünüze iki tane bölüm gelecek. Şuradan tercih rehberini tıkladığınız zaman Fen Lisesi, Anadolu Liseleri ve Meslek Liseleri, Anadolu İmam Hatip Liselerinden hangisi size uygunsa bunları çıkarabilirsiniz. İl olarak herhangi bir il, mesela atıyorum diyelim ki Mersin'i yazalım veya Çanakkale yazalım mesela. Çanakkale dedik diyelim ki, okulu da seçelim şöyle, Fen Lisesi'ni, özel, hepsini seçelim. Biz tamamını seçelim. İlçe tümü diyelim ya da merkez diyelim mesela.
Şimdi tümü dediğiniz zaman evet arkadaşlar ortaya şöyle bir liste çıkacak. Bunlara bakarak Türkiye geneli yüzdelik diliminize bakarak tahmin olarak nereyi kazanabileceğinizi çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Hemen hemen birbirine yakın değerlerdir. Bu arada şuna da bakacağım ben şimdi. Türkiye'de fen lisesi kontenjanında bir artış söz konusu oldu dedi. Mesela bakalım bir fen liseleri diye bakıyoruz bakın. Fen liselerinin tamamını seçtiğimiz zaman kontenjanlarını topladığınızda kaç tane çıktı arkadaşlar? otuz sekiz bin dört yüz, yani yaklaşık olarak otuz dokuz binlerde bir kontenjana sahip e, fen liseleri. Demek ki ilk kırk binlerde olanlar bu noktada şanslı olacaktır. Tabi bunların içerisinde bazı Anadolu liselerini de çıkarırsanız ilk kırk bin değil de ilk elli bin, ilk altmış bin, ilk yetmiş binlere kadar gidebilir. Peki Anadolu liselerine bakalım arkadaşlar. Anadolu liselerini kattığınız zaman bir de bunların içerisinde hazırlık e, sınıfı bulunan fen liseleri varmış. Onu eklememiştim ben. Onu da bir ekleyelim. Ne kadar fark etmiş? Çok da fark etmedi. Yani otuz sekiz bin yedi yüz altmış olarak fark etti. İşte hani üç yüz altmış falan gibi bir şey oldu hemen hemen. Hazırlık sınıfı bulunan Anadolu liseleri, bir de Anadolu liselerini ikisine baktığınız zaman da toplamda altmış beş bin. Yani nitelikli bir okula girebilmeniz için ilk yüz bin, ilk yüz yirmi bin içerisinde olmanız gerekecek diye düşünüyorum. Tabi bu arada şunları da ekleyebiliriz. Mesela fen liselerini, onları bir daha ekleyelim. Bunun dışında Sosyal Bilimler Lisesi bakın onları da ekleyecek olsak hazırlık sınıfı bulunan, hazırlık sınıfı bulunmayan sosyal bilimler liseleri tamamını eklediğiniz zaman toplamda yüz on beş binlerde bir kontenjana çıktı arkadaşlar. Yani ilk yüz yirmi binde olan arkadaşlar bu yönüyle şanslılar. Eğer bulundukları illerde, e, istedikleri bir okul varsa, yani istedikleri okul türü varsa bu noktada şanslılar. Bazen ilçelerde bulunanlar bu noktada biraz daha fazla sıkıntı yaşayabilir. Ama il merkezlerinde genelde yüzde dörtlük, yüzde beşlik, yüzde altılık, yüzde dokuzluk, yüzde onluğa kadar nitelikli okullar çıkıyor arkadaşlar. Tercihler döneminde sorularınız olursa ayrıca tercihler ve nasıl yapılacağına dair yerleştirme ile ilgili ayrı bir video daha çekeceğim. Onunla ilgili sorularınız olursa yorumlar bölümünden atabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.